Çok teşekkür ederim. İstanbul İl Başkanlığımızın Danışma Kurulu toplantısındayız. Çok değerli konulara temas edilecek bugün. Çünkü söz konusu olan partimizin programı ama aynı zamanda ben bu parti programı tabanında hükümetin programı, gelecekteki kuracağımız bundan sonraki ilk genel seçimden sonra kurulacak olan hükümetimizin programının temellerinin atıldığı toplantılar bu toplantılar. Bu toplantılara katılan herkese minnet duyuyorum. Fikirlerini burada paylaşan ve bilimsel zemine bunu koyan her akla minnet duygularımı iletiyorum. Bu vesileyle Genel Başkan yardımcılarımızı, kıymetli parti meclisi üyelerimizi, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı ve üyelerimizi, milletvekillerimizi, önceki dönemde partimizin çok farklı ve üst düzey kademelerde görev yapmış dostlarımızı, yöneticilerimizi ve elbette ki bütün örgütümüzü, hanımefendileri, beyefendileri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beylikdüzü'nde olmak elbette benim için farklı bir gururdur. Beylikdüzü'ndeki on bir yıla yakın yerel yönetimde yapılan güçlü hamleler, adımlar ve bugün geldiği nokta İstanbul'un çok özel bir ilçesi haline gelişinin e, önemli bir sürecinin e, aktörleriyiz. Burada bulunan, bulunmayan hemşehrilerimizin muazzam katkılarıyla, işbirliğiyle gerçekten İstanbul'da çok özel, çok müstesna bir yere evrilmiştir Beylikdüzü'ndeki yaşam. Bu yönüyle e, burada yaşamaktan yaklaşık e, otuz dört yılı bitirmekten ve bu, bu sürecin içerisinde olan biteni yaşarken gerçekten bugünkü hayata bakışımı veya bir yönetici kimliğimi olgunlaştırmada bana büyük katkılar sunan buradaki, buradaki insanlara, komşularıma, burada yaşayan herkese ayrıca çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Tabii geçmişten bugüne siyasi sürecimin de çok özel anlarını burada yaşadım. Çok değerli dostlarım oldu. Kaybettiğim büyüklerim oldu, abilerim oldu, ablalarım oldu. Yaşar abiden Nazım abiye, birçok dostumuza, birçok değerli abimize, ablamıza minnet duygularımı iletiyorum. Hepsini minnetle anıyorum, yad ediyorum. Allah rahmet eylesin. Bu güzel şehirde bayrak devriyle beraber çok güzel işler yapan değerli Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık Başkanımıza başarılarına yeni başarılar eklemesini diliyorum. Elbette ilçe başkanım ki e, siyaset yaşamımın, yani partiye üye olduğum günden bugüne ve ilçe başkanı olduğum günden bugüne on beş on altı yıldır yaşamımın her anına şahit olan değerli ilçe, ilçe başkanımıza, onun nezdinde, Mülayim Bey'in nezdinde bütün örgütümüze teşekkür ediyorum. Elbette ki üçüncü Bölge Milletvekilimiz Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımıza, Beylikdüzü nezdinde Taşkın Bey'e, ama özellikle bugün il başkanımız, az önce bizi heyecanlandıran çok kıymetli il başkanımız Özgür Çelik'in de ifade ettiği gibi Cem Aydın Gençlik Kolları Genel Başkanımıza da Beylikdüzü namına ayrıca hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun. Elbette aslında daha önce de hem değerli genel başkanımız hem il başkanımız birçok konuşmada İstanbul'da Türkiye'ye örnek olabilecek bir kıyas anlamında çok karşı karşıya, yan yana Esenyurt ve Beylikdüzü sürecinin e, çok rahatlıkla kıyaslanabileceğini ve insanlarımızın iki farklı anlayışla aslında bir noktadan sonra Beylikdüzü'nün o sarmaldan kurtarılıp nereye evrildiğini çok rahatlıkla görebilirken bir diğer tarafta ise Esenyurt'ta gerçekten e, üzülerek, vahlanarak iki bin dörtten itibaren çok vahşi bir on beş yılın yaşandığını ve katledildiğini, şehircilik namına katledildiğini, tarif edilemez, tanımlanamaz işler yapıldığını, on binlerce konut mağduru yaşatılan, oluşturulan bir yerde yaşam alanının bırakılmadığı, yani okul alanıymış, efendime söyleyeyim sağlık ocağıymış, parkmış vesaire hiç hesaba katılmadan tamamen rant üzerine bir dünya nasıl kuruldu? Diğer tarafta ise iki bin on dörtten itibaren o sarmaldan çekip çıkartılan ve gerçekten başka bir şehircilik dönemine doğru evrilen Beylikdüzü'nde ise milyonlarca metrekarelik yeşil alandan onlarca kreşine, birçok sosyal donatıdan İstanbul'da çok özel bir yere konumlandırılabilecek kültür merkezlerine, eğitim alanlarına varıncaya kadar nasıl bir kentsel sosyal demokrat belediyeciliğin örneğinin var edildiğine şahitlik edebilirler. Tam da bu noktada Esenyurt'un belki de yeni bir sürece evrileceği bir ortamda ki orası kolay kurtarılacak bir yer değil. Ne yazık ki asla ve asla mümkün olmayan bir şekilde bir buçuk milyona yakın insanın yığınla üst üste yığıldığı bir kent var edildi orada. Ama buradan bir uzlaşıyla bir gelecek tahayyülü nasıl yapılabilir ve buradan nasıl sıyrılabilirin teknik ve bilimsel altyapısı organize edilmeye çalışılırken bir anda milletin seçme ve seçilme, milletin seçme ve seçilme hakkına gasp edilerek, müdahale edilerek ne yazık ki belediye başkanımızın uygunsuz bir biçimde, hukuka aykırı bir biçimde, yani tabiri caizse evi basılarak, hapse atılarak, vahşi bir biçimde sürecin yönetilmesiyle değerli başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'e yapılan zulmü bütün milletimiz izlemektedir. Tabii yanındayız. Mücadelemiz son derece üst seviyede ama hukuki zeminde, ama yasal zeminde, ama siyasi zeminde, ama vatandaş nezdinde devam edecektir. Bugün Ahmet Özer başkanımızın yerine atanan kayyum tam bir şımarıklık, tam bir bu kayyum ve otoriter aklın meşrulaştırma konusunda bir dil kullanımıyla Türkiye'mize sanki bir mesaj verircesine demokrasiden uzaklaşan ve demokrasiden uzak tutulan bir süreci yaşatırken bir de bunun şımarık dilini kullanma hakkını kendinde gören insanlara bu millet hem seçimlerde hem anayasal zeminde hem de hukuk zemininde gerçekten en yüksek seviyede dersi verecektir. Ben şahsen kendimi şöyle ifade ediyorum. Siyasette gün geçtikçe, zaman geçtikçe gerçekten insan kendini önce adaletin ve demokrasinin savaşçısı olarak görüyor. Ben öyle görüyorum kendimi. Adalet için ve demo, demokrasi için bu memlekette verilecek en üst seviyede mücadeleyi verme konusunda kararlı bir Ekrem İmamoğlu olduğumu buradan, kendi evimden, Beylikdüzü'nden bütün İstanbul'a ve Türkiye'ye haykırmak istiyorum. Bu bağlamda Bu bağlamda Ahmet Özer ve diğer bütün haksız ve hukuksuz olan iş ve işlemlerde sonsuz takip içerisinde olacağımı tekrar beyan etmek ve söz vermek isterim. Değerli yol arkadaşlarım, ikinci yüzyıl değişim kurultayı kapsamında başlattığımız program yenileme çalışmaları parti içi gündemimizin en önemli maddesidir. Az önce ifade ettiğim gibi geleceğimizin ışığı olacak bir sürecin içerisindeyiz. Biz bir program partisiyiz aslında. Partimizin ilk kurultayı olan Sivas Kongresi'nden bu yana böyleyiz. O tarihte Sivas Kongresi'nde alınan kararların maddelerine bakın. İnanılmaz ötede, inanılmaz ilerici tarifleri görürsünüz. Biz açıkçası birleşip bütünleşerek paylaştığımız ilke ve değerlerle büyüyen bir partiyiz, büyüyen bir ekibiz. Cumhuriyetin ve halkın partisi olma bilinciyle Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi olma sorumluluğuyla hareket ederken yol haritamızı gerçekten ortak akla dayanan parti programımız belirler. Programda ortaya koyduğumuz temel değerlere, hedeflere ve politikalara olan yürekten bağlılığımız sayesinde işte tam onun için yüz bir yıldır ayaktayız. Hem bir devlet kuran partiyiz, hem de bu devletin ve bu milletin teminatı olduk. Bundan sonra da ikinci yüzyılın en güçlü temellerini atan parti olma konusunda da kararlıyız. İlke ve değerlerimize tavizsiz sahip çıkarken değişim fikrini de içselleştirmeyi başarabildiğimiz için açıkçası yüz bir yıldır ayaktayız. Siyaset ilke ve değerleri hayata geçirme işidir ve biliyoruz ki hayat aslında durmaksızın değişir ve o değişimi takip etmekle mesulsünüz. İçinde bulunduğumuz bu dönemde hayat çok da hızlı ve açıkçası tarihte olmadığı kadar köklü bir biçimde değiştiğine şahitlik ediyoruz. Bu değişimin yarattığı yeni sorunların üstesinden gelecek, bu değişimi yönetmemizi sağlayacak yeni kavrayışlara da ihtiyacımız var. Bakış açımızı sorgulamaya ihtiyacımız var. Önceliklerimizi gözden geçirmeye, değişen hayatın ve toplumun öncelikleriyle uyumlu hale gelmeye ihtiyacımız var. İnanıyorum ki yeni parti programımızla birlikte bu yolda önemli adımlar atacağız. Yeni programla birlikte tek adamın aklına karşı milletin ortak aklını, bir avuç insanın çıkarlarına karşı seksen altı milyon insanımızın ortak çıkarlarına hakim kılma vizyonumuzu milletimizle paylaşıyor olacağız.
Milletin ortak aklının ve çıkarlarının iktidar olduğu bir Türkiye'de hayatın nasıl kolaylaşıp güzelleşeceğini, birliğimizin ve kardeşliğimizin nasıl daha da pekişeceğini hep birlikte göreceğiz ve bunu milletimize hep birlikte göstereceğiz. Türkiye'yi birleştirecek, değiştirecek yegane gücün Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu ve buna gücünün yettiğini birlikte milletimize yaşatacağız. Bunu başarabilmenin yolu örgütlerimizin, üyelerimizin işte tam da böylesi süreçlere en aktif bir biçimde katılmalarından geçiyor. Örgüt olarak ilgimizi kesinlikle partinin içinde bulunan, görev yapan her vatandaş ilgimizi, dikkatimizi vatandaşa odaklamalıyız. Sokağın sesini, vatandaşın hissiyatını yansıtmayan hiçbir programın etkili olma şansı asla yoktur. Her birimiz sokağın sesini, milletin nabzının programımızı en doğru bir biçimde yansıtılmasına aracılık etmeliyiz. Oradan aldığımız bilgileri, onların çözümlerini oluşturarak programımıza hep beraber yansıtmalıyız. O zaman milletin partisi, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi oluruz. Aksi takdirde gerçekten milletin sorunlarına çözüm bulmayan bir parti konumuna dönüşürüz. Değerli dostlar, biliyoruz ki Türkiye az önce ifade ettiğim sorunlar dahil olmak üzere zorlu bir dönemden geçiyor. Dönemin en, en ağır yükünü taşıma sorumluluğu da kesinlikle ve kesinlikle her dönem olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşüyor. Bir yandan ifade ettiğim davalar, soruşturmalar, kayyumlar, her türlü baskıyla mücadele ediyoruz. Bir yandan da halkın tek ve gerçek iktidar olma sorumluluğunu taşıyan insanlarız. Türkiye'nin birinci partisi olmamızın, yerel yönetimlerdeki ezici üstünlüğümüzün ve başarılarımızın kıskançlığıyla, koltukların onlara ait olduğunu düşündükleri hisleriyle bedelini bize ödetmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını engellemek için ellerinden geleni ardına bırakmıyorlar. Böyle bir dönemde açıkçası ne yapmalıyız? Birbirimizden güç almalıyız. Birbirimize güç vermeliyiz. Dayanışmamızı daha da yüksek seviyelere çıkartmalıyız ve arttırmalıyız. Partimiz aleyhine az önce il başkanımızın da ifade ettiği gibi Sosyal medya üzerinden yürütülen fitne kampanyalarına karşı dikkatli ve uyanık olmalıyız. Partimiz bu anlamda yaralandığında, partimize bu tür saldırılar olduğunda her birimiz koruyucu kimliğini öne çıkartmalı, muhafızlığını yapmalı, uyarılarını en sert bir biçimde partili arkadaşına gerektiği yerde söylemekten asla çekinmemeli. Her an kurultay olabilir dedikodularına muhatap edilen bir partimize dair bir süreç yönetilmekte. Bu dedikoduların kaynağının parti dışı çevreleri olduğu apaçık ortadadır. Ama dedikodu ateşine odun taşımamak hepimizin görevidir. Cumhuriyet Halk Partisi elbette demokratik bir partidir ve şartları oluşursa elbette her an bir kurultay, genel kurullar söz konusu olabilir. Bunun tartışılacak hiçbir yönü yoktur. Demokratik bir haktır ve özgürce kullanılır. Ancak kurultay çağrısı yapmak ve çıkıp açıkça imza toplamaya başlamak başka bir şeydir. Her an kurultay olabilir dedikodusu üretip yaymak ve sanki böyle bir gündemi varmış gibi partinin ortaya çıkmak başka bir şeydir. Daha sekiz ay önce yapılan seçimlerden Türkiye'nin birinci partisi olarak çıkmış, daha üç ay önce seçimli de olabilecek türde bir tüzük kurultayını olgunlukla bitirmiş ve tamamlamış, bütün muteber anketlerde birinciliğini koruduğu, geleneksel oy yüzdesini de kalıcı biçimde yukarılara taşıdığı görülen bir partiyi sanki olağanüstü kurultay ihtiyacı varmış gibi göstermek, gösterilmesine vesile olmak asla kabul edilemez. Hele de ülkenin bugünkü şartlarında böyle davrananlar kesinlikle halkın gönlünde, vicdanında kendilerine asla yer bulamazlar. Değerli dostlarım, Kurultaylar Partisi olarak anıldığımız günleri artık geride bıraktık. Bundan sonra Kurultay Dedikoduları Partisi de olmayacağız, olmaması gerektiği yerde son derece mücadele vereceğiz. Her yerde söyledim, söylemeye devam edeceğim. Sadece halkın gündemine ve iktidar hedefi, iktidar olma hedefine odaklanacağız. Partimizin ortak aklını, iktidar olma vizyonumuzu ve kararlılığımızı yansıtan bir programla, ülkenin sorunlarını çözecek bir reçeteyle milletimizle buluşacağız. Yüzümüzü vatandaşa döndüğümüz, icraatçı ve halkçı karakterimizi sergilediğimiz, her gün yarın seçim varmış gibi çalıştığımız ölçüde partimizi büyütürüz. Değerli dostlar, partimizin, parti yöneticilerinin en tepesinden genel başkanımızdan ilçe yöneticisine Gençlik kollarından kadın kollarına, Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ilçe belediye başkanına herkesin hatası olabilir, herkesin eksiği olabilir. Buradan şunu söylemek istiyorum. Kurduğunuz masalar, oturduğunuz ortamlarda partinin gündemini, partinin konularını yüzde seksen doksan gündeminizden azaltıp milletin konularına, milletin sıkıntılarına veya problemlerine ya da partinin içerisinde iyi gitmediğini düşündüğünüz mevzulara destek olmaya, onları birleştirip bütünleştirmeye, küsleri barıştırmaya vakit ayırdığınızda göreceksiniz her gün anketlerde de oylarınız artacak, milletin gönlünde de size olan sevgi ve saygı büyüyecek. Bunu iptal edin, yaşatın, kendiniz bunu yaşayacaksınız. O bakımdan her gün seçim varmış gibi önümüze bakıyoruz. Bundan önce de böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak. Bugün görevimiz halkın karşısına iktidar olmayı hak ettiğimizi, iktidara hazır olduğumuzu gösteren vizyoner bir programla çıkmaktır. Ben programı çok önemsiyorum. Çünkü bu program, tekrar ediyorum, hükümet programımızın altyapısı. Bunun için el ele verelim. Toplumun her kesimiyle konuşarak, onlara açılarak, hiç kimsenin derdini, hassasiyetini görmezden gelmeden parti programımızı vatandaşlara güven ve umut verecek bir ruhla donatalım. Onlar bunları biz istemiştik, Cumhuriyet Halk Partisi de programına koydu desinler. Vatandaşlarımız evet ya bizi dinlemişlerdi, tam da bu noktaya değinen bir çözümü programına yükledi diye konuşsunlar. Gençler bütün sorunlarımızı dikkate almışlar desinler. Anneler çocukları için gelecek hayallerini bizim programda gerçek olacağını hissetsinler. Devleti istişareyle, liyakatle, adaletle, kudretli ve kuvvetli kılacağımızı, vatandaşlarımızı savaş, afet, iklim ve gıda krizi, göçler gibi riskler karşısında zayıf ve çaresiz koymayacağımızı programımızda anlatalım ve bunu şimdiden vatandaşımıza hissettirelim. Ortak bir tarihi ve ortak bir vatanı paylaşmaktan kaynaklanan müştereklerimize güvenelim. Bu müşterekler üzerinde güçlü ve ortak bir gelecek inşa edelim. Vatandaşlara ayrışmalardan, kutuplaşmalardan sıyıralım, çıkaralım. Ortak bir gelecek fikri etrafında buluşturalım. Çocuklarımız, gençlerimiz ayrıştırılan bütün unsurlardan çıkarak ortak vatandaş, seksen altı milyon insanımızın bir parçası, bu yurdun eşit hissedarı olduklarını bildikleri bir geleceğe baktıklarını hissettirelim.
Her bir vatandaşımızı eşit görelim. Herkesin farklılığına hürmet edelim. Bizi hep birlikte millet yapanın ortak geçmişimiz, ortak kaderimiz, ortak geleceğimiz, ortak vatanımız olduğunu en yüksek sesle haykıralım. Bizi hep birlikte bir millet yapan ortaklıklarımıza yaslanırsak, bizi zayıflatan, güçsüz düşüren kutuplaşmaları aşar, tüm dünya milletleriyle rekabet eden çok güçlü bir millet oluruz. Türkiye'yi zenginleştirmek, Türkiye'yi büyütmek, Türkiye'yi hep birlikte güçlendirmek zorundayız. Bu iddiayla yola çıkalım. Bu iddia sadece Türkiye'yi kurtarmaz. Bu iddia Kafkasya'yı kurtarır. Bu iddia Orta Doğu'yu kurtarır. Bu, bu iddia Orta Asya'yı kurtarır, Kuzey Afrika'yı kurtarır, Balkanları kurtarır. Türkiye'nin önemini hep beraber idrak edelim. Oturduğunuz koltuklar, yaptığınız görevlerin sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir koltuk olmadığını, etkinizin ne kadar büyük ve yüksek olduğunu hissedin. Çağın belki de en önemli döneminde görev yaptığınızı bilerek bu adımları atıp işte yola bu şekilde çıkalım. Bunları yapacak akla, bilime, kadrolara, toplumsal desteğe sahip olduğumuzu gösterelim. İsrafı değil, üretimi teşvik eden bir programı ortaya koyalım. Ülkenin tüm kaynaklarını zengin yandaşlar yaratmak için kullanma, aynı zamanda onlarla inşaattan bankacılığa, medyadan spora her şeyi partizanca yönettikleri dönemi sona erdirelim. Milli bir endüstriyel stratejiye dayanan paydaş ekonomisine hep birlikte geçiş sürecini başlatalım. Fırsatlarda eşit, imkanlarda adil bir toplum olmayı teklif edelim halkımıza, bunu anlatalım. Bunun için eğitimi bizi içine sıkıştırmaya çalıştıkları elli yıldır yok efendim İmam Hatipler açılsın kapatılsın darlığından sıklığından çıkartalım. Herkesin inancına, kimliğine uygun eğitim alma hakkına hep birlikte saygı duyalım. Ancak bir hedef koyalım. Liseyi bitirmiş her gencimizin en azından bir yabancı dil konuşabildiği, dijital dünyaya uyum sağlayabildiği, tüm dünyadaki akranlarıyla rekabet edebildiği kapasiteyi yaratacağımızı, onlara böyle bir eğitim düzeni vereceğimizi bugünden hissettirelim ve teminat gösterelim. Dünya ile rekabet eden milli bir ekonomi ancak rekabet kapasitesi yüksek bir genç nesille mümkündür. İşte o genç nüfus fırsatı kaybetmeden, nüfus yaşlanmadan, bu treni kaçırmadan, sanayi devrimini kaçıran bir millet olduk.
Bu dönemi, bu yüksek endüstriyel dönemi ıskalamadan, kaçırmadan trenin en ön kompartımanına, hatta lokomotifin başına geçmeyi kendimize hedef koyalım. Şehirleri yaşanabilir, sürdürülebilir kılarak yerel yönetimleri güçlendirip demokratikleştirerek süreci yöneteceğimizi herkese gösterelim. Meclisi güçlü, yargısı ve polisi iktidarın değil, devletin, milletin yargısı ve polisi kılarak hayatın çok daha güzel ve adil olacağını milletimize yaşatalım. İsrail'in zulmüne karşı Tel Aviv'de, Berlin'de, Londra'da sesini yükselten gençleri örnek gösterirken, ülkemizde aynı cesur duruşu gösteren gençlerimizin protesto hakkına onları tutuklayarak karşılık verenleri bu ülkenin yönetiminden hep birlikte gönderelim. Kayyımlarla, soruşturmalarla, mesnetsiz itibarsızlaştırma çabalarıyla rakiplerine ahlaksızca ve hukuksuzlukla saldıranlar bunların hiçbirisini yapamaz sevgili dostlarım. En önemlisi devletin karar mekanizmasını tek bir kişide toplayan, yürütmeyi, yasamayı, yargıyı kendine bağlayan, meclisi, sivil toplumu, akademiyi, yerel yönetimleri karar süreçlerinden tasfiye eden, medyayı baskıyla hatta sahibi olarak zorla kendi iktidarının aparatına çeviren bu yönetim sistemiyle bu söylediklerimin hiçbirisi olmaz, olamaz. Programımızın en önemli önceliklerinden biri kesinlikle tüm muhalefetle birlikte onlara liderlik ederek Türkiye'yi demokratik parlamenter sisteme taşıma iddiası olmalıdır. Türkiye'nin milletin gücüyle, millete ait bir yönetimle kalkınabileceğini milletimize hem göstermeli, hem ispat etmeli ve milletimizi ayağa kaldırmalı ve her birisine tam yol ileri demeliyiz. Bunun başka bir yolu yok. Elbette üniter yapımızın korunması ve güçlenmesi, karar mekanizmasının aşırı merkezileşmesiyle değil, çoğulcu demokrasiye dayalı, denge denetlemenin güçlü olduğu demokratik bir parlamenter sistemle mümkün olduğunu anlatmalıyız. Tüm bunlar için verdiğimiz mücadele kalkınma, demokrasi ve adalet mücadelesidir. Her bir vatandaşımızın haysiyetli bir yaşam sürmesi mücadelesidir. Bize düşen bütün Türkiye'de milletimizle birlikte adalet ve demokrasi bayrağını en yukarıda dalgalandırmaktır. Programımız, sizlerden istirham ediyorum.
Sizlere rica ediyorum. Bütün emeğinizi, bütün gücünüzü, gücünüzü ortaya koyun ve halkımıza bu programımız güven ve ümit versin. Hep birlikte devleti kudretli ve kuvvetli ama aynı zamanda devleti milletine şefkatli, milletine güler yüzlü, milletini kucaklayan ve huzura erdiren bir hale getirelim. Aynı zamanda müreffeh toplumu huzurlu ve güvenli, vatandaşlarımızı eşit, yargı ve polisimizi etkin ve tarafsız, şehirlerimizi yaşanabilir, kadınlarımızı güven içinde, gençlerimizi dünyadaki akranlarıyla eşit ve rekabetçi, bebeklerimizi doğduğu gün kaybeden değil, doğduğu gün kazanan yeni doğan bebeklerin olduğu bir ülke, cennet bir vatanı bu memleketin geleceğinde hep birlikte var edelim. Daima söylediğim gibi bu millet için savaşmaktan, milletin sesine ses olmaktan, ona hizmet etmekten, çocuklarımıza, gençlerimize umutlu bir gelecek sunmak için var gücümüzle çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Gelecek güzel günlere hep birlikte inanacağız, hep birlikte çalışacağız, hep birlikte başaracağız. Cumhuriyet'in ve Halkın Partisi'ni, Atatürk'ün mirasını hep birlikte iktidar yapacağız. Benim güzel evim Beylikdüzü'nden hepinize söz veriyorum. Biz bunu hep birlikte başaracağız. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yolumuz açık olsun.